İlk kez yirmi bir Savage dinlediğiniz günü hatırlıyor musunuz?
I just died in your arms tonight.
Benim yirmi bir Savage'ı tanıdığım zamanlar yirmi bir Savage bu şekilde takılıyordu.
Now these niggas play like they tough till a nigga get killed.
Şimdi ise yirmi bir Savage bu şekilde takılıyor. Ama geçmişten bugüne her zaman sevdiğim bir sanatçı olmuştu. Ve ben onu dinlemekten her zaman büyük keyif aldım. Ben son zamanlardan artık teliflerden falan bıktığım için albümlere inceleme videosu çekiyordum. Çok uzun zaman oldu. Ulan ben de özledim. Bugün yirmi bir Savage'ın American Dream albümüne reaksiyon videosu çekiyorum.
Helal olsun ulan.
Özledim ya. Reaksiyon vermeyi özledim yani. Reaksiyon videoları çok meşakkatli oluyor. Editlemesi, çekmesi falan komple uzun sürüyor. Albüm zaten kırk dokuz dakikaymış albüm. Ama çekeceğim. Çekeceğim, paylaşacağım. Albümle aynı ismi taşıyan American Dream introsuyla başlıyor albüm. Burası yine değişti.
My dreams have always gone beyond the crossing of a pond.
Bu kim konuşuyor ya? Bir yandan da şeyden, Genius'tan açalım şarkı sözlerini. Ha. Burada konuşan yirmi bir Savage'ın annesiymiş. Amerika'ya gelmeleriyle alakalı konuşuyor büyük ihtimalle. Ha, albümün ismi de American Dream zaten. Amerikan Rüyası.
Yok ya.
Çoğunuz biliyordur bu bilgiyi. yirmi bir Savage aslında İngiltereliydi ve yedi yaşında annesiyle beraber Amerika'ya gelmişlerdi.
The idea of providing him proper chances helped.
Anladım. Yani yirmi bir Savage bunu artık üstüne bir zırh gibi giyiyor artık. Bunu kullanılamıyor ona karşı. Çünkü İngiliz olmasıyla dalga geçiyorlardı yirmi bir'ın.
How many big fluffy hats? A lot. How much do I love the queen? A lot. Sir Savage, the twenty-first chapter.
Tamam, introda başka bir şey yok. Biz mesela Savage Mode ikide falan da Running parçasından aşina olduğumuz üstüne yirmi bir Savage böyle klasik bir şeyle giriş yapıyorsa şarkıya, o şarkı daha ileride karanlık havalara bürünebiliyordu.
See my shooter pescatarian, but he eat up all the beef. twenty-one. You gave me your ass to kiss, but want the all of me.
Biz her zaman onun adlibleriyle zaten öne çıktığını görüyorduk yirmi bir Savage'ın. Ya buna her şeyi söylemeye gerek yok. yirmi bir Savage adlibleri onu bir tık öne atar şarkıda.
And let down they guard. twenty-one. We got choppers out until we find somewhere to park.
Bak, baslar gelmeye başladı.
Oh God. Pussy.
Yani ben şimdi ilk şarkıda
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Tunu, bak senin ismin yirmi bir Savage. Sen Savage, vahşi olacaksın kardeşim. Nick'inin hakkını vereceksin. Gucci terliksen Gucci terlik gibi davranacaksın. yirmi bir Savage'ın bir vahşiliğini falan görmedim. Yani bu şarkıda çok da ilgimi çeken bir yer olmadı. Bak yine keman. Bunlar işte hep Metro Boomin imzaları. on yedinci yüzyılla günümüzü karış- karıştıracak şimdi bak. Ver. Biraz konuşacağım telif için. Çünkü şarkının kısımlarını koymak istiyorum. Ne, ne bu? Fransızca mı? Metro Boomin'den her zaman Rönesans şeyleri görüyoruz biz.
Çok güzel ya. Bu adam gerçekten yetenekli. Böyle şeylerin geleceğini biliyorduk.
Thought a nigga said something. G Block, all we know is red rum.
Burası gözümde şeyi canlandırdı. Pulp Fiction'ı izleyenler var mıdır bilmiyorum yani. Hani bir şey mi demiştin? Hani bir şey dediğini zannettim. Tamam demiyormuşsun.
Oh, I'm sorry. Did I break your concentration? Please, continue.
Onu vurduktan sonraki rahatlık, Samuel Jackson rahatlığı falan. Şarkısını söylemeye devam ediyor. Yani bir şey mi demiştin? Tak, duyamadım.
Riding in the back, it's a May, it's a May. thirty-two shots in the K, in the K.
Evet. Twenty one. twenty one Savage yani her zaman albümlerinde fare olarak adlandırdığı kişilere laf sokmaktan kaçınmaz. Buna bütün albümlerinde görmüşüzdür.
How many niggas got the belt? A lot. Catch him at the light, he get
Evet. Buradaki a lot da bir referans olduğunu hepimiz anlarız bunu dinlerken. Hiç sevmiyor. Snitchleyenleri hiç sevmiyor. Bunu şey olarak yazmışlar. Tekashi'ye bir laf söylüyor olabilir. Yani six nine'a. Ya da Gunna'ya söylüyor olabilir demişler ama Gunna'ya söyleyeceğini sanmıyorum. Gunna'yla çünkü twenty one'ın arasının kötü olduğunu ben sanmıyorum yani. Aa, bir kere konserinde Gunna benzeri bir şey çalarken galiba kapatın şunu falan tarzı bir şey yapmıştı diye hatırlıyorum. Dur bak, onu bulursam videoya koyacağım.
taking shit back, pussy. I never do no song with no rap, pussy.
Kardeşim otuz iki kere pussy demişsin yine ya.
Play with you, that ain't something I would do.
Yani güzel. Doja Cat'i de seviyoruz burada da yani. Şarkının ekstra bir esprisi var mı? Yok. Burada bir tek şey olabilir yani. Hit him nine times, he a cat. twenty one Savage the cat with the Mac. Bu sözü hatırlıyor musunuz? Hani kedilerin dokuz canı var. dokuz kere vurun onu falan. twenty one Savage hani bana az kurşun yetmez. Kendisi de vurulmuştu daha önceden. Ya güzel, dinlenir.
It be sneaky. All my hoes clean, nigga squeaky.
All my hoes clean. Niggas squeaky.
Buy a new Chanel, I'm talking weekly.
I'm talking weekly. Güzel bir giriş, tamam mı? Güzel kafiyeyle girmiş. twenty one Savage'ın saçma saçma kişilere diss atması şarkılarda. Your baby daddy pussy, he ain't nothing. Saçma saçma kişileri böyle tehdit etmesi, şey yapması. Where's your mama house, where's your grandma house? Keep shooting until somebody die. So many shots, the neighbor look at the calendar. Thought it was fourth of July. Hani annenin evine, anneannenin evine ateş ederim. O kadar fazla ateş ederim ki komşular dört Temmuz geldi zannederler. <laughs> Baby dedi de hani çocuklarının babası. Burada bir kıza söylüyor yani bunu. Sneaky linklere söylüyor. Sneaky link gizli tutulan ilişki.
Mm-hmm. I'm on G Block, pussy where it's hot. Mm-hmm.
Güzel, güzel bak bu kısımlar da güzel. I'm a pimp and I'm welcome with no cane. Mm-hmm. Ben pezevengim diyor. Bir sonraki şarkıya geçiyorum.
Yeah, yeah.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık.
Abi sen neredesin ya? Ben bu producer tag'i duymayalı böyle bir milyon yıl falan oldu ya. Eskiden ben bir şarkıyı dinlerken şarkının iyi olup olmayacağını bu tag'den anlardım. İşte ne günlerden bugünlere geldik.
I ain't from the bottom, but I made a lot of M's. I'ma buy a couple cars just to fuck it up. I ain't never really been a fan of the games. If you spend the night with me, you gotta suck it up.
Güzel. Güzel rap yapmış lan adam. Bu, bu şarkıdaki bak Pop Your Shit'te harbiden rap yapmış twenty one. Young Thug'la berabermiş bu şarkı.
thirty-six ounces. Plain. Is it pure? Pure? Nah, not.
Oğlum bu adamı da bak iki yıldır duymuyoruz ya. Young Thug gerçi albüm de çıkartmıştı geçen sene de. Yani geçtiğimiz sene yani. Ne kaydı varmış ya. Ne kaydı. Kendine albüm çıkarttı. Başkalarının albümüne feat veriyor hala oturduğu yerden. Helal olsun. Letter to my brother. Kardeşime mektup. Bu şey falandır herhalde. Bu ölen birisine falan herhalde mektuptur. Yoksa mektup mu kaldı?
You want me to forgive you? Let's be realistic. I can't kick it with your kind like I tore my meniscus.
Çok güzel lan. Bu şarkıda böyle eski old school tarzda bir beat duyuyoruz.
How you go from co-defendant to a fucking witness?
Witness falan, tamam, bu ga- şey Gunna'ya söylüyor bu arada bu şarkıyı. I can kick it with your kind like I tore my meniscus. Meniscus biliyorsunuz futbolcularda falan olan böyle bir diz rahatsızlığı. Kick it with you da hani seninle beraber tekmelemek, yani seni adamım olarak görmek. Kick it with you. Co-defendant to a fucking witness. Beraber savunma yapan adamken nasıl görgü tanığı oldun falan. Bu bu Gunna ile konuşuyor. Dümdüz Gunna ile konuşuyor bu arada.
I know you from the struggle. I know how hard you hustle. Just
Bak Gunna şey diye konuşuyor bir de. Evet kardeşimsin, senin çektiklerini falan da anlıyorum. Evet ama yine de katılmıyor. Doğru bulmuyor.
point in making it out if all they do is cuff you.
Ya tek yapacakları seni kelepçelemekse çıkmanın ne anlamı var? Evet. Bir sonraki şarkı bak Lil Durk'la beraber şarkı. Lil Durk Dangerous şarkısı. Lil Durk de tehlikeli bir adam. Böyle gözleri şöyle ya. Oğlum harbiden böyle korkutucu olmaz mısın lan? Düşünsene böyle sizin bir tane düşmanınız sürekli böyle bakıyor size. <laughs> Lil Durk nasıl adam vuruyor lan acaba? Böyle nasıl vuracak ki? Hani gözlerin yaşarmıyor mu kanka tetik çekerken? <laughs> Neyse.
Baby, don't be slurping when my buddy get out, baby.
Çok güzel bir giriş.
Just bag up. Like, don't be.
Çok hızlı bir giriş. Güzel ya, ben Lil Durk'un sesini beğeniyorum. Bir sözlerini de açmayı unutmuyorum şuradan. E, Beğenmez. Burada sadece yani dinleyerek keyif sürüyorum biz arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü şarkı güzel, akıcı bir şarkı. Bahsedeceğim bir şey de yok ya sözlerde.
Close out. twenty-one. She in my spot with a close out. twenty-one. Shot to the face, he dozed out. twenty-one. Spent that block and we rolled out.
Tamam.
twenty-one. Oh, you
Keyfini sürdüm. Ne ah şarkısına geçiyorum. Travis Scott'la beraber. Bak Travis Scott'la twenty one Savage ikilisi tehlikeli bir ikilidir. Yani tehlikeli derken yani güzel şarkı yaparlar anlamında.
Bu ne lan? Falan böyle, evet. Bu farklı tarzda bir beat. twenty one Savage beat'i gibi değil yani kulağıma gelen.
Motherfucker waving, A Z, eighties like the nineties and two thousands.
Çok güzel burasının akışı.
Drop
Güzel. Güzel. Travis... Oğlum Utopya'da da böyle şeyler yap. Yok yok. Bazen arkadaşlar espri yapıyorum bazen inceleme yaparken. Kusura bakmayın.
eighty-seven pack, they come in bunch.
Ama çok güzel lan akışı.
I've been with the quad on a high note getting C notes. Different presentation to this vibe, you need a keynote.
Arkadaşlar bir de ilk kez dinliyorum ya. Normalde ben bunları söylemeyi de çok severim. Bazen sanki söyleyeceğini tahmin edecek gibi böyle ağız oynatmaya falan çalışırım da yok.
twenty-one. Rich nigga, got my strap from Tommy Hilfiger. twenty-one. Red, white, and blue American, I kill niggas.
Bak söze bak. Rich nigga got my strap from a Tommy Hilfiger. Red, white and blue American I kill niggas. Şimdi silahın, o tüfeğin daha doğrusu asıldığı yer strap. O diyor Tommy Hilfiger diyor. Kırmızı, beyaz, mavi. Tommy Hilfiger'ın renkleri de aynı ya. Ben öldürürüm. Hepsi, her şeyde sansür koyacağım bu arada. Yoksa çünkü video sarı dolar yiyor arkadaşlar. Ama aa, sözün güzelliğine bak, bir daha dinleyeceğim ya.
Rich nigga, got my strap from Tommy Hilfiger.
Hilfiger.
twenty-one. Red, white, and blue American, I kill niggas. Spreads.
Pussy bir de. Burada Pussy adlib'i gelmeseydi olmazdı zaten. O beat'in arkasındaki şey falan da güzel. Güzel şarkıydı ya bu da. Diğer şarkıya geçiyorum. See the Real. Bak bu hızlı bir B P M benim hoşuma gidiyor ha. Bu sanki Jack Harlow'un şarkısı girecekmiş gibi geliyor.
My dog don't want nothing out of life but to kill niggas.
Oy.
And they wonder why I'm still with them.
Bu şarkı çok güzel lan. Belki de şu ana kadar böyle albümde yani Red Room da çok güzeldi. Söz şarkısı da çok güzeldi. Hani benim kankam diyor zenci öldürmekten başka hiçbir şey istemiyor <laughs> hayatta. And they wonder why I'm still with them. Ha, niye hala onlarla beraberim falan. Hala diyor sokaktayım.
Took some L's, but I'm still winning. You knew she was a thot, why you still with her?
Evet. Buradaki sözlerin hepsi çok güzel lan. Took some L's but I'm still winning. Bazı yenilgiler aldım ama hala kazanıyorum. Onun diyor tat, onun diyor kancık olduğunu biliyorsun. Neden hala onunlasın? Kızlar. Bazı kızlar. İşte ben ben yapmıyorum ya. Eğer totsan görüşürüz. Bye bye. Allah'a emanet ol. Birisine hayır dersen onların gerçek yüzünü görürsün falan bak. Şu girişi kopyala, hayat mottosu olarak kendine belirle yani. Çok güzel.
Sliding in the Benz.
Bak.
You know that's my brother, so we call each other twins.
Çok güzel lan kickleri. Şöyle bir, vallahi çok güzel şarkı. Bence bu albümde en beğenilen şarkılardan falan olmayacak. Genelde insanlar işte Red Room'u falan çok beğenecek. Doja Cat şarkısını beğenenler çok olur. Belki Sneaky, Dangerous. <laughs> Hepsini beğenirler. Bir tek bunu, şaka şaka. Bunu bir tek ben beğenirim. Niye? Benim müzik zevkim çok Değil değil. Çok kötü. Yani bazen eski videolarıma bakıyorum, yaptığım hiçbir tespit doğru değil. Geçen gün eski Ben Fero videosunu izledim. Şey diyorum. Bir albümde hepsinin hit olmasına gerek yok. Demet Akalın şarkısını da hiç beğenmedim falan diyorum. Ben Fero'nun kariyer şarkısı falan oluyor sonra. <laughs> Gucci Terlik don't miss man. Aynen. Hiç mi istemiyorum. Holla Red'i beğenmedik. Bundan sonra o yüzden bütün videolarımda her albümleri beğeneceğim. Bütün albümleri beğeneceğim artık. Ama gerçekten güzel ya bu. Ben biraz hani olgunlaşıp daha iyi yorumladığımı düşünüyorum artık. Daha iyi de baktığımı düşünüyorum yani şarkılara. Ama kaçırdığım yerler varsa onun videoları son zamanlarda çok güzel etkileşim gösteriyorsunuz lan. Bak e, önceki videoma falan da çok güzel like'lar, bin like falan geçtik. Atın atın. Gerçekten hem moral oluyor hem attın değil mi? Tamam, seni seviyorum. Hadi devam edelim.
Check my net worth. I be dead fresh. All my hoes fine.
Çok güzel lan.
Got the best set.
Akışa bak. Genellikle böyle TikTok'ta akım olacak şeyler falan böyle insanlar daha çok tutuyor falan. Bu şarkı harbiden keyif keyif pezevenklerinin şarkısı ya. Kulaklığa takacaksın. Hani kız diyecek ki oha çok havalı bir çocuk ya. Acaba ne dinliyor falan. O sırada kulaklıklarla ben yani. Çok beğendim. Çok See the Real. Belki de albümde şu ana kadar en çok beğendiğim şarkı bak cidden. Sıradaki şarkıya geçiyorum. Hı, kesildi. Güzel. Bak bu eski bir taktik. Böyle çok güzel.
I'm pouring up wacky in grease. I came a long way from the east. She leaving her cream on the sheets.
Bak belki ileride çok beğenirim ama yok ya. Bu Prove It şarkısının akmadı ya. <laughs> Böyle bazen bir şarkıyı ilk dinleyişte çok beğenmiyorum falan, sonra beğeniyorum. Ama bak yani şu anki görüşüm Prove It'in çok akmadı. Bilmiyorum, katılır mısınız? Abi ben çok beğendim. Yazın. Beni göt edin.
Running from me. Running.
From me. Drop the low, I'm coming.
Oğlum bu ne lan, light skin? I want it, I want it, I want it. Anita Maxwin.
Anita McSween.
It's truly a blessing. You can make all the mess that you want.
Bu şarkılar ben bilirim yani, bu şarkılar ama susadım şarkısı arkadaşlar. Manita falan tavlayacaksınız. Instagram hikayenizi yapıştırın. Alttan ışık verin kendinize arkadaşlar. Öyle story atın. <laughs> Tavlar. Şu şarkı da tırt. Bak bu şarkı girişi. Ben bu melodiyi çok severim bak. Hangi şarkıda vardı ya bu? Rolly Rolly'de mi vardı? Bu ne ya? Zurna Boy. <laughs> Şarkı cidden Zurna Boy ismiyle yapılmış arkadaşlar şarkı. Just Like Me. Çok güzel değil. Sıkıldım dinlerken ya. Şarkı dinlerken böyle başka şeylere falan ilgim kaçtı ya. Just Like, yani bu şarkı çok güzel değil. Yani ben beğenmedim.
Off in inches, I'm sending a blitz. Live on the toilet, I stay on my shit. You say we ops, but you stay on my dick.
Ya bu Goofy Ass Beat ne be oğlum? Film fragmanı götlü şarkı.
Göster ona.
Senin lanet olası Marvel yeni filmi galası kıçlı.
Göster ona.
Senin yanları tıraşlı Robert Downey Junior kışlı lanet olası.
Göster ona.
Senin lanet olası üstü demir zırhlı tıraşlı lanet olası.
Göster.
Senin lanet olası Gucci terlik tespitte lanet olası. Dostum göster ona. Kötü ya. Bir, <laughs> bu cidden kötü yani. Süper Oza bağladım biraz arkadaşlar. Kusura bakmayın da. Yok ya. Marvel ne şey Avengers şey mi izliyoruz? Böyle işte Avengers Assemble diyor ya. Dın dın dın. Arkadan ne? Öyle bir beat yani. Yok, sevmedim bu arada. Kat katılıyor musunuz? Sence sizce iyi bir tespit yaptım mı? Doctor Strange çağırıyor. yirmi bir Savage'ı çağırıyor. Turan Assemble. Geliyor yani.
It's all said and done. There's some things you can't run.
Bu ne ya? Ya bu bir yirmi bir Savage şarkısı değil ya. Who Wants Smoke With Us şarkısını yapan adamsın sen. Sen No Heart şarkısı yapan adamsın. Bu feat satmaya mı yaptın bunları? Bak doğruyu söyle. Söylemeyeceğim millete. Feat satmaya mı yaptın? üç dört parça falan baya kötüydü albümde. Yani bu albümün ismi Savage Mode üç değil diye mi böyle Savage olmadın oğlum sen? Sen yirmi bir Savage'sın. Ama yani bilmiyorum ya. yirmi bir Savage'ın benim bildiğim haliyle değil de sanki biraz daha değişti, biraz daha klasik tarzı, yani biraz daha iyi giyinerek yapmış bu albümü. Tabii ki yani farklı genreleri, farklı modları olacaktır adamın yani. Sürekli sokak müziği yapmasını ben beklemiyorum ki sokak müziği de vardı. Lil Durk'la yaptıkları şarkı falan gayet öyleydi bence. Genel bir değerlendirme, genel bir değerlendirme yaparsak. Son parçalar çok güzel olsaydı sekiz verirdim. on üzerinden yedi bir albüm. Bu reaksiyon videosuydu arkadaşlar. Yani bu çok inceleme falan yok. Göndermeler, bilmem neler falan. Onlar biraz göndermelere falan baktım yine de. Arkadaşlar benim adım Gucci Terlik. Elimden gelen budur. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamları, kanalın daha çok kişiye ulaşması, daha iyi içerikler çıkartabilmem için yapacağınız çok basit bir şey var. Videoyu beğenmek. Yorum da atabilirsiniz. Size bağlı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arayı açmayacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Gucci Terlik kaçar.